Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Bugün biraz borsa ile ilgili konuşacağım. Zaten benim bankacılık üzerine olan Instagram hesabımı takip eden yatırımcılar ne konuşacağımı az çok tahmin ediyordur. Ama gene bir üstünden geçmek istiyorum. <clears throat> Son bir yıldır, bir buçuk yıldır sizlere hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar, spot piyasada işlem yapın. Vadeli işlemlerden, VİOP'tan, işte kaldıraçlı işlemlerden, kredili işlemlerden uzak durun. Çünkü kredili işlemler, vadeli işlemler aracı kurumları zengin eder. Sizi değil. Ben hani bilmiyorum, şu ana kadar hiç karşılaşmadım. Kredili işlemlerle zengin olan kişi ben çok görmedim. Çünkü burada amaç kredili işlemlerde ve kaldıraçlı işlemlerde aracı kurumları para kazanmasını sağlamak. Hele hele şu faiz ortamında siz bir hissede içeride kalırsanız zaten yani bittiğinizin resmidir. Öyle söyleyeyim size. Çünkü margin call, yani teminat tamamlama çağrısı geldiğinde o teminatı tamamlayamazsınız, yandınız. Yani elinizdeki para gider, artı üstüne borçlanırsınız. Ama spot piyasada böyle bir durum söz konusu değil biliyorsunuz. Spot piyasada aldığınız malı park edip bekleyebilirsiniz. O sizden ekmek de su da istemez. Öyle durur. Belki ekleme yaparaktan maliyet biraz düşürürsünüz. O şekilde en azından maçı götürürsünüz. Ama bu piyasada şu anki konjonktürde hem dünyada hem ülkemizde siz eğer ki böyle kredi işlemlere, kaldıraçlı işlemlere girerseniz ve girdiğiniz hissede içeride kalırsanız yani yandı gülüm keten elvam. Böyle söyleyeyim size. O yüzden tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bu tarz vadeli işlemlerden uzak durun. Yani vadeli işlem kastım nedir? İşte kaldıraçlı işlemler, kredili işlemler gibi işlemlerden uzak durun. Yatırım yapacaksınız eğer kendi paranızla yatırım yapmayı tercih edin ve spot piyasada olun. Tamam mı? Spot piyasa çünkü ekside kalsanız bile en azından sizden dediğim gibi ekmek istemez, su istemez. Orada malınızı park eder ve beklersiniz. Yine şunu söyleyeceğim. Bankacılık üzerine olan Instagram adresimi takip eden arkadaşlar borsa ilgili yapmış olduğum yayınları, yorumları az çok biliyordur. Fakat yeni gelenlere yönelik birkaç bir şey söyleyeceğim. Instagram'dan yaptığım canlı yayınlarda bana sürekli olarak bist 30 hisseleri soruluyordu ve bakmıyordum. Hani. Çünkü neden? Bist 30'u çok fazla bir yıldır inanan bir insan değilim şu anda. Evet, endeks bist 30'da kalkacak fakat burada bist 31 gidecekken yan kağıtlar 2 veya 3 gidecek. O yüzden ben o tarafta ucuz, maliyeti düşük, sermayesi düşük, yine aynı şekilde karlılığı yüksek olan, potansiyeli olan kağıtlarda durmayı tercih ederim. Ha, düşerse düşer. Ben biliyorum ki o malı ucuza aldım.
Bu düşüşler suni düşüşler. Tekrardan benim aldığım noktaya en kısa zamanda girecek. Burada bize en büyük veri ne veriyor? Mumlar veriyor. Yani mumlara bakaraktan siz bir malın ucuz mu değil mi olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bununla ilgili eğitimlerim de var. Birebir eğitimler düzenliyorum. Aynı zamanda Zoom üzerinden. Burada zaten mumlar size birçok şeyi söylüyor arkadaşlar. Hani bu mal ucuz mu, pahalı mı? Ya da nerede almalıyız, nerede satmalıyız gibi birçok tekniği zaten teknik analiz size söylüyor. Özellikle mumlar. Yani mum formasyonu, mum grafikleri hani sizi tabiri caizse çok fazla zarar etmekten kurtarıyor. En azından aldığınız mal ucuz mu değil mi onu bilmenizi sağlıyor. Tamam mı? Ve küçük yatırım şunu bilir. Hani en azından aldığım mal benim. Ben burada malı almışım. Ucuzdan mı almışım, pahalı mı almışım? En azından sizin onu fikrini veriyor mumlar. Ha, bana soracak olursun hocam siz ucuz aldığınız malda ekside misiniz diye. Evet, bir tane hissem var, ucuz aldım. Eksideyim. Ama biliyorum ki ucuz aldım. <laughs> Yani piyasa toparlandığı zaman ilk benim kağıdım toparlanacak. O yüzden hani mum formasyonlarıyla büyük başarılar elde edebilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Fakat temel anlamda ve büyük resimde şu anda BIST 30'dan çok fazla bir şey beklemiyorum. Dediğim gibi orası 1 gidecekse o taraf, yan kağıtlar 2 veya 3 gider. Benim kendi öngörüm bu. Ve buna yönelik de yatırımlarımı yapıyorum. Dediğim gibi Instagram adresimden takip edenler varsa orada zaten yapmış olduğum sunumları, verdiğim bilgileri görüyor olacaklar. Şimdilik bu kadar. Hani sormak isteyen varsa sorabilir sorusunu, ona göre cevap vermeye çalışayım ben.